Dünyanın en uzun otobüsü otuz metre. Evet, bu otobüs o kadar uzun ki, dönemeçlerde, umarım bu cadde yeterince geniştir, diye dua etmen gerekebilir. Japonya'da otobüsler gecikirse sürücüler özür diler. Bir otobüs bir dakika bile gecikirse anonsla özür dilerler. Bizde olsa, otobüs gelince herkes mutluluktan alkışlar zaten. Londra'nın ünlü kırmızı otobüsleri aslında mavi olacaktı. Ancak kırmızı daha dikkat çekici olduğu için değiştirdiler. Düşünsene, o mavi otobüs demek ne kadar sıradan olurdu. Bir zamanlar otobüslerde bilet kesen bir görevli vardı. Bu kişiler bilet kontrol etmekle kalmaz, bazen yolcuların dedikodularına bile dahil olurdu. Modern G P S'ten önceki sosyal navigasyon. Brezilya'da güneş enerjili otobüsler var. Hem çevre dostu hem de benzin bitti derdi yok. Sadece kapalı havalarda biraz güneş nerede kaldı stresi olabilir. Otobüsler sadece yolculuk aracı değil, bazen oldukça komik özelliklere de sahip. Daha fazla eğlenceli bilgi için takipte kal.